Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi iki Ağustos Kocaeli programıyla karşınızdayım. Cazip bir program sizlere e, önereceğim bugün. Öncelikle günün sonuçlarını her zaman olduğu gibi konseptimiz icabı. Bursa'da birinci koşuda iki tane at önerdik. üç ve sekiz, onlar da bir ve iki bitirdi. Çivici ikinci atımızdı. Ee, bir sonraki koşuya geldiğimizde birçok safkanın çıktığı koşuda favorimiz Festival Fever yarışı kazandı. Zisino biraz gerilere attık ancak yarışın plase konumlu safkanlarından biriydi. Özellikle Fortunello daha cazipti. Ee, bir sonraki koşuya geldiğimizde yine programda çok öne çıkan atlar olması sebebiyle ben biraz daha bomba atlara yöneldim. Ancak yarışın en sonuna yazdığımız e, Nail Oğlum ve Millennium Man koşuyu kazandı. İkisinden biri, özür dilerim, e, Nail Oğlum kazandı. Millennium Man de ikinci oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde büyük favorimiz Madras pisti biraz yadırgadı. E, numarayı da alamadı ama az farkla üçüncülükte kaldı. Geçen hafta bir ve iki bitiren Stormy, Saraliva Lontana'da bir ve iki bitirdiler. Bir sonraki koşuya geldiğimizde mesafenin kısa olmasından mütevellit Vektör'ü kurgu bankosu olarak öneremedik ama neredeyse Melina Hanım yarışı çalıyordu. Biz bu vurguyu da yaptık sevgili dostlar. Oğlum Zekai'yi bir otuz yedilik performansını bir otuz altı seksen dokuza taşıdı. İkinci sırada e, rak-, e, rakip olarak, ilk rakip olarak Vezir Köprü'yü önermiştik sizlere de. E, umarım güzel bir ikili de kazanmışsınızdır. Bir sonraki koşuya geldiğimizde son ayakta da e, yine alternatif e, son ayak limanımız Erlikan yarışı kazandı. Ancak bir kısrağı çok göz ardı ettik. Urla Kaysbert yavrusu da bugün çok iyi e, koştu ve neredeyse sürprizi gerçekleştirecekti sevgili dostlar. Evet, Elazığ yarışlarda gayet güzel gidiyor. İlk dört beş yarışta bakalım son altı yarış nasıl gelişecek sevgili dostlar. Ben hemen yarına dönüyorum. Yarın sizlere Kocaeli programı var dedim ama Ankara'da zorlu. Kocaeli'de özellikle ikinci altılı ganyanda çok cazip atlar sizlere önermeye çalışacağım. Bakalım neler verebileceğiz. Saat on dokuzda ikinci altılı ganyan başlayacak. üç yaş İngilizlere ait, İngiliz kısaklarına ait bin dört yüz mesafeli zor bir koşu. Koşuda iki tane kaçak var. Ege Halikarnas ve One More Change. Bunlardan Ege Halikarnas iç start avantajıyla E, muhtemelen numarayı alacak. E, One More Change de arkasına konumlanırsa ikisinin de e, yirmi yedilik performansları olduğu için bitirme ihtimalleri var. Ama ben biraz daha yarışlarını beğendim. Super Sweet, altı numaralı Ridadem, dokuz numaralı Troll Hop ve on numaralı Orquídea e, Blanca diyeceğim. bir altı dokuz ondan sonra diğerleri. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda handikap on altı, dişi yamak bir, yani koşu başlığı zaten koşunun zorluğunu bizlere anlatıyor. Dört yukarı Arap kısaklarına ait zorlu bir koşu. Koşuda e, muhtemelen genç mimar ön tarafa düşecek, arkasına da Baldiyer, Tatlı Uçar, Asil Nefes ve Mehlika abla gibi seri safkanlar, seri kısaklar dizilecek. Ben yüksek bir tempo bekliyorum. Yamak yarışı olması sebebiyle de hataya açık bir koşu ancak gidişat bazlı Topuklu F M havzalı sprinter yapılarıyla Öndekilerden de Genç Mimar'ın bir önceki bin dört yüz yarışı bir otuz beşti. Acaba boş kilosuyla çıktı bitti yapabilir mi düşüncesiyle de ekleyelim. yedi bir on sonra iki dört altı üç. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda zorlu bir koşu. Handikap puanları yakın, e, biraz ıldırlı yüksekte gözükse de onun e, sıkıntıları var. Sağa solu belli olmuyor. E, gidişata baktığımızda Ildırlı, Pergamon ve Baba Arif ön tarafta gitmeyi seven safkanlar, hatta pistte ikinci kez çıkacak. Sait Bey'in de ön tarafta tempo yarışı yapma e, refleksli olduğunu biliyoruz. Yani koşu zor bir koşu. Eğer öndeki üçlü birbirini üzmeden düzlüğe dönerlerse üçünden biri potayı bulabilir. Ama yarış hızlı da gidebilir. Bu sebeple ben öncelik dört üç yedi iki diyeceğim. Dördüncü aya geldiğimizde bu yarış bin beş yüz olsaydı gözüm kapalı çevirmen derdim ama program zorlu olduğu için seksen üç handikaplı bu safkanı e, bence yine risk edebiliriz sevgili dostlar. Çıktığı gibi bitirebilir. At yazacaklar. Öncelikle bir numaralı Bartu Bey, altı numaralı Real Patek ve dört numaralı Zilatibor'u değerlendirebilir. beşinci aya geldiğimizde zor bir maiden koşu. bin iki yüz mesafede koşulacak. Ben iki tane safkan öncelikle dikkat çekeceğim. Bunlardan Ankara'daki kum yarışını tatminkar bulduğum annesi Zalabay, Zalabey gibi bir kaliteyle kardeş dört numaralı Ocean Wave ile pistteki yarışını, kum yarışını beğendiğim iki numaralı Distant, e, Distance, bakalım nasıl yazılıyor? Evet, doğru yazmışız. Distance Lover diyeceğim. dört ikiden sonra sıralama. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşunda kolay bir koşu olmadığını ancak gidişat bazlı bazı safkanları öne çıkartacak, e, çıkartmak istediğimi belirtmek isterim. E, gidişat bazlı baktığımızda Persian Prince e, önde giden safkan, e, Galyas kendi öyle. Yine Anadolu Alevi, e, bakalım Serpay Pehlivan uzun aradan çıkacak ama o da kaçak yapılı. Wing of Victory de öyle. Yani yarışta belli bir sürat olacak. Ben bu gidişatı iyi değerlendirecek. Bolivar, Jaguar Mail ve Acemi Aprantili Winnie Wings, özellikle bu safkana dikkat. Yine bir dikkat diyeceğim safkan. on bir numaralı Promax sevgili dostlar. Evet, beş sekiz üç on bir sonra iki on ve bir numarayı unutmuşuz. bir numaralı safkanı da oraya yazalım. Kurgumuzu da şöyle açalım sevgili dostlar. Evet, bir tane öne banko önerimiz olacak ama program gerçekten zorlu. Bütçesi olmayan dostlarımız bence beşli ganyan yöne, beşli ganyana yönebilirler ya da bu analizler ışığında farklı kombinasyonlarla iki tane üç tane tek atıp bir on liralık yirmi liralık şans deneyebilir. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.